Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Chrome ve yeni Edge tarayıcıyı karşılaştıracağız arkadaşlar. Bu karşılaştırmayı yaparken üç tane e, web sitesinden faydalanacağız. Bu web siteleri çeşitli ve farklı noktalardan yaklaşıyorlar tarayıcılara. Şimdi ilk e, web sitemizle başlayalım. İlk web sitemiz H T M L beş testi yapıyor arkadaşlar. Hem Chrome'a hem hangi tarayıcıyla girerseniz. Şimdi ben Chrome'la giriyorum şu an. Bakın zaten yazıyor. Windows on Chrome Dev seksen üç yazıyor. Bakın beş yüz yirmi sekiz puan verdi arkadaşlar. Burada çeşitli alt aşağıda ayrıştırma kuralları vesaire, buradaki işte aldığı, baz aldığı kriterler var H T M L açısından. Burada arkadaşlar biliyorsunuz e, web, web sitelerinden ziyade e, browserlar H T M L'de kullanıyor, C S S'de kullanıyor. Şimdi Edge ile aynı sitede Edge'yi test edelim. Şu an ben Edge'yi açtım. Bakın zaten yazıyor. Bakın arkadaşlar, dikkat ettiyseniz yine beş yüz elli beş üzerinden beş yüz yirmi sekiz, yani H T M L açısından Chrome ile Microsoft Edge tamamen birebir şu an için aynı. İlerleyen sürümlerde bu değişebilir. İkinci testimiz ise Speedometer. Buradaki test arkadaşlar daha çok e, bir simülasyon yaratıyor. Sanki bir kullanıcı çeşitli işlemler yapıyormuş gibi tarayıcıda e, hem Chrome'da hem Edge'de, Microsoft Edge'de bunu gerçekleştiriyor. Çeşitli işte işlemler yapıyor. E, burada şimdi bu testi yapacağız. Zaten göreceksiniz siz de. Testi başlat diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi çeşitli işlemler yapıyor. Sanki bir kullanıcı tarayıcıda işte video izliyor, editör açıyor vesaire, bir şey indiriyor, bir şey yüklüyor. Her şeyi simüle ediyor. Şimdi bunu sonlandıralım ve sonucu yavaş yavaş ben burayı hızlandırayım ve görelim. Evet, şimdi yüz kırk üzerinden maksimum kırk nokta yedi aldı. Bu Chrome tarayıcının puanı. Detayları görmek için Details'ı tıklıyoruz arkadaşlar. Burada çeşitli iterasyonlar var. Yaptığı işlemlerde e, ne kadar tepkimede, e, ne kadar zamanda tepki verdiği tarayıcının. Şimdi ise arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Microsoft Edge, yani yeni Edge tarayıcıya geçtik. E, buradan da görebilirsiniz. Hakkında bölümünden. Şimdi aynı testi e, Microsoft Edge'de de yapıyorum. Tabii ben biraz bu bölümleri arkadaşlar kesip hızlandıracağım. Çünkü biraz uzun sürebiliyor, yani bir iki dakika gibi. Gereksiz yere vakit kaybetmeyelim.
Bu bölümlerde, e, simülasyonu gerçekleştiriyor Speedometer sitesi ve bakalım Microsoft Edge testten kaç puan alacak? Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu testte yüksek puan alan daha iyi oluyor. Ee, yani yüz kırka yakın olan. Şimdi kırk nokta on sıfır virgül yani sıfır onda üç kadar daha hızlı Microsoft Edge Chrome'a göre arkadaşlar. Detaylar burada, ben söylemiyorum. Bu web siteleri söylüyor. Tamamen tarafsız bir şekilde değerlendiriyorum. Yani buradan da anlayacağımız gibi Microsoft Edge bayağı bir gelişme kaydetmiş. Son sitemiz ise arkadaşlar e, speed battle nokta com sitesi. Bu siteye giriyoruz. Bu site ise arkadaşlar adından da anlaşılacağı gibi e, online olarak bir web browser'a test yapıyor ve puanlandırıyor çeşitli açılardan yine. Şimdi e, Chrome'u yaptığımız zaman zaten Chrome'la girdiğiniz an bir ortalama skor, bakın üç yüz kırk nokta yetmiş dokuz diyor. İşte Calculate, Store ve Render, e, sonuçlarını baz alarak üç yüz kırk nokta yetmiş dokuz diyor ve bir sıralamaya tabi tutuyor browserlar arasında. Bakalım Google Chrome kaçıncı arkadaşlar? Aşağı doğru yavaş yavaş iniyorum. Bakın üstlerde Firefox var dikkat ettiyseniz. altmış yedinci sırada seksen üç, yani en son sürüm arkadaşlar. Aynı testi şimdi Edge'e yapıyorum arkadaşlar. Microsoft Edge. Speed Battle nokta com sitemize girdik. Zaten hemen hesapladı. üç yüz otuz üç yani üç yüz kırktı. Burada da arkadaşlar önemli olan tabii alınan bu, e, ortalama skordan ziyade, e, puan, yani yüksek değil de daha düşük değerler alınması gerekiyor. Çünkü render süresi, store, calculate yani hesaplama falan daha düşük, sıfıra yakın değerler olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar, e, üç yüz otuz üç üç yüz kırktan daha iyi oluyor. Yani Microsoft Edge biraz daha iyi olması gerekiyor. Bakın zaten üç yüz, e, pardon altmış birinci sırada Microsoft Edge, yani Chrome'a göre daha üst sıralarda. Ama iki tarayıcı da aslında bu, e, siteye göre bayağı gerilerde arkadaşlar. Yani Opera'dır, Firefox'tur, onlara göre gerilerde. Gördüğünüz gibi Microsoft Edge altmış bir, Chrome altmış yedinci sırada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sonuç gördüğünüz gibi H T M L beş berabere, Speedometer, e, ve, ve, e, Speed Battle'da Edge tarayıcı önde.
Yani sonuç olarak arkadaşlar Microsoft Edge bayağı bir son zamanlarda özellikle Chromium tabanlı hale geldikten sonra bayağı bir Chrome'un değerlerine yaklaşmış, hatta şu anki sürümlerinde geçmiş gözüküyor. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Ee, tabii ben bunu zaman zaman güncelleyebilirim ama bunu çok da sık yapmak istemiyorum. Çünkü belirgin farkların ortaya çıkmasını bekleyeceğim açıkçası. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.